Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda moderasyon botunun altyapısını sizlere anlatacağım. Şimdi öncelikle aşağıda verdiğim linkten sunucumuza gelerek buradaki emoji tepkiye tıklayarak kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında buradan rol alma odasından ne rol almak istiyorsanız onunla ilgili bilgileri alabilirsiniz. Abone rolü için galeri odasına S S atmanız lazım. Abone olup like attığınıza dair. Uptime rolü almak için de iki invite atmanız gerekmekte. Şöyle de galeri odasına S S atınca size direkt veriliyor. Sonrasında arkadaşlar gelip bot komuta ünlem site yazdıktan sonra sitemize giriş yapıyorsunuz. Buradan giriş yap diyorsunuz. Ve ardından şuradaki kodlar kısmından aboneye girip buradan altyapıları bulabilirsiniz. Şimdi e, öncelikle oradaki hata önemsiz arkadaşlar. Burada botumuzu oluşturduk. Bota geldik. Ee, bu tokenimizi kopyaladık. Geliyoruz burada ayarlara. Bunları siliyoruz ve bunu yapıştırıyoruz. Sonrasında buradan sahip I D'mizi kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Buradaki prefixi isterseniz soru işareti, tire falan yapabilirsiniz. Ben ünlem kullanıyorum. Onun dışında okuyor kısmını ne yap, oynuyor kısmını pardon buradan değiştirebilirsiniz. Ee, şimdi şöyle bir bakalım. Zaten hani anlaşılmayacak gibi değil çünkü yardım komutlu. Şöyle hemen ünlem yardım, ünlem yardım. Hmm. Bot kendine yeni geldi sanırım. Evet. Yardım menümüz burada. Yani burada gördüğünüz her şeyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ünlem tekrar yardım komutumuzu açalım. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ünlem ban diyorsunuz. I D kopyalıyorsunuz, yapıştırıp bu kişiyi banlıyor. Esma adlı kullanıcı banlandı. Bu emojileri kendinize göre düzenleyin. Yavaş modu açabilirsiniz. Şunu bunu yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar burada zaten yazdığı şeyleri deneye deneye mesela on şey beş yapalım. Ünlem yavaş tire mod sıfır yapalım, kapansın. Bu şekilde yapabilirsiniz. Mute atabilirsiniz. Şu şekilde mute at King dediğimiz zaman ha, süre belirtmesin diye ünlem mute King on M diyelim mesela. Şimdi de sebep istiyor. Ünlem mute King on M deneme büyük ihtimal attı. Evet, şu anda da mesaj atamıyor zaten arkadaşlar. Bu kadar basit. Ee, bu altyapıya ulaşmak için dediğim gibi aşağıdan Discord adresimize gelip buradan galeri kısmına abone olup like attığınıza dair S S atmanız gerekmekte. Hepinize iyi günler diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum atarsanız çok sevinirim.